Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen burcu yengeç olanlar, Şubat iki bin yirmi beşin gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Şubat ayına. dört Şubat'ta Venüs'ün Koç burcu transitiyle Şubat ayına başlıyor olacağız. Sizin kariyerinizle ilgili, iş koşullarınız, kariyeriniz, statünüz ve mevkinizle ilgili güzel gelişmeler vaat ediyor. Bu süreç çok olumlu, çok pozitif, çok akışta ve rayında ilerleyebilir. Belki bir kolaylık geliyor olabilir iş yükünüze. Bu biraz otorite figüründen geliyor olabilir ve iş hayatınızla ilgili böyle güzel bir enerji oluşturuyor. Bu dönem var ise annenizin sağlığı ya da hayatıyla ilgili bir problem, bunların da giderilmesi adına yine güzel bir zaman dilimi. Hastalıkları var ise bunlar kolaylıkla şifalanıyor olabilir ya da olaylarla ilgili çok destekler görüyor olabilirsiniz. Venüs buraya geldiğinde biraz e, bu konularla ilgili keyifli ve rahatlatıcı enerjiler oluşturacaktır. Evli bir bireyseniz eşinizin ebeveynleriyle olan ilişkilerde güzel enerjiler verir. Eğer gönlü boş bir bireyseniz kariyerden, e, kariyerdeki o yolda birileriyle tanışıyor ve hani gönül bağı oluşturuyor olabilirsiniz. Bununla ilgili de yine güzel bir etki veriyor. Sonra ilerliyoruz, on iki Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor olacak yirmi dört derecede. Bu dolunay biraz gergin enerjilerle dolu, e, sabit bir burçta ve Uranüs'ten de kare açıları biraz olayı mecburi kalınmış etkilerini e, gün yüzüne çıkaracak. Bu da sizin biraz parayla ilgili bir noktanızda, finansal kaynaklarınız, para, gelirlerinizle ilgili biraz mecburi kalınmış hamleler olabilir. Belki bütçenizi çok daraltmak zorunda kalıyorsunuz ya da böyle hesaplar, kitaplar biraz daha hani sizi bir karara itiyor olabilir. Burada kısacası parayla ilgili biraz kafa karışıklığı veren bir dönem. Biraz gergin bir atmosfer var diyebilirim. Hani ne denir, evdeki hesap çarşıya uymuyor gibi böyle hesaplarda bir takım problemler olabilir. Ve buradaki dolunay size bir kararı aldırtmak. Hani artık bir karar vermeniz de gerekiyor olabilir. Hani hem bir bütçeniz var hem de bir karar arifesinde olabilirsiniz. Bu konularla ilgili biraz atmosferde bir gerginlik, bir mecbure kalınmış bir durum ve bunların getirdiği bir stres enerjisi oluşturabiliyor. yirmi dört derece Vedik ve Batı sistemine baktığımızda Magha Nakshatrası'na ve Subra sabit yıldızına denk geliyor. Burada e, şunlar olabilir. Örneğin bir parayla ilgili bir hamle yapacaksınız. Egosu çok yüksek insanlara denk geliyor olabilirsiniz. Daha sert, daha katı birilerine denk gelebilirsiniz. Belki parayı bir yatırım olarak planlıyorsunuz ama hani yatıracağınız insan hani ya da düşündüğünüz o plan ve programda e, denk geldiğiniz insanlar çok hani yumuşak huylu olmayabilir ve süreci biraz daha zorlaştırıyor olabilir olarak duruyor. Burası baba soyunu da biraz ifade eden bir derece. Belki baba soyundan birilerinin referansı ya da baba soyundan birileri bu olaya bir şekilde dahil oluyor olabilir.
Ve geçmişe bir baktığımızda ise on altı Şubat iki bin yirmi iki tarihinde bu derece bir tetiklenmiş. O dönem neler yaşadınız? Bunun bir benzerini bu dönem yaşıyor olabilirsiniz. Ya da Nisan-Mayıs ayları iki bin yirmi dördün Nisan ve Mayıs ayları da yine bu derecenin biraz daha tetiklendiği zamanlar. O dönemki konular, olaylar, gündemler bu dönemde yaşanacaktır. Aynı konularla bir benzeri ya da hani bir şekilde artçılarıyla uğraşacağınız bir atmosfer oluşturacak. Para konusu ana gündeminiz, para ve finansal kaynaklarınızı yönetmekte bir takım kararlar almak zorunda kalacağınız ve bunun getirdiği gerginlik, stres, hesap kitap işleriyle biraz uğraşacağınız bir zaman dilimi. Sonra ilerliyoruz. yirmi dört Şubat'ta Mars artık retro pozisyondan düz seyre başlıyor olacak sizin burcunuzda. Sonra yirmi altı Şubat'ta artık tamamen düz seyre başlayacak. Hani yirmi dörtte biraz duracak, ilerleyecek derken artık uzun zamandır ki bu retrosu bitiyor. Bu sizin için çok güzel çünkü muhtemelen hayata dair böyle bir enerjinizi sanki bulamıyormuşsunuz gibi ya da bir aksiyona geçişte hep bir pasif kalıyormuşsunuz gibi. O duygudan biraz sizi artık daha diri, daha hareketli, daha aksiyonda yapacaktır. Hayata dair aldığınız kararlarda biraz daha hani gözünüzü kara yapabileceğiniz ya da biraz aksiyon almaktan hani birilerinin itelemesini çok da beklemeyeceğiniz bir zaman dilimi diyebilirim. Çünkü Mars'ın bu geri hareketi aslında biraz sizi pasif, belki çok eyleme geçmeniz gereken konularda çok pasif kaldınız ama artık hız alıyorsunuz, yol alıyorsunuz ve bu da çok olumlu olacaktır. Ayın diğer en önemli konularından biri de yirmi sekiz Şubat'taki Balık burcunda şifacı etkilerle dolu bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu yeni ay öncesinde bir de Neptün'ün kadersel düğümle bir kavuşum olacak ki bu kavuşum aslında bu yeni ayı biraz tetikliyor. Çünkü aynı e, konuların hakim olduğu bir noktada gerçekleşiyor. Sizin için de belki böyle bir uzak ülke gündeminiz var. Yurt dışına yerleşmek, yurt dışı seyahatleri ya da yurt dışı ile ilgili bir şeyler planlıyorsanız burada güzel enerjiler sizi bekliyor, güzel fırsatlar sizi bekliyor. Vize, pasaport işlemleri çok güzel ilerleyebilir ya da bu tip bir konu hani şanslı bir şekilde kapınızı çalabilir. Bir mahkeme dava süreciniz var ise ve artık bir sonuç verildiyse ya da bir şekilde hani artık netleşti dediğiniz ve hiç de başka bir e, olasılığın kalmadığı bir süreçteyseniz ve bu tabii bu sonuç çok da zor bir sonuç ise öyle söyleyeyim. Burada ummadığınız bir şekilde kadersel olarak çaresizmiş gibi hissettiğiniz bir konuya çare geliyor olabilir. Yani burada kadersel düğümle böyle çok kritik bir derecede kavuşması. Hani ben artık bittim gibi dediğiniz bir noktada bitmediğinizi ve bir elin uzandığını ya da sürecin bir anda kadersel ve mucizevi bir şekilde e, değişeceğini gözlemleyeceğiniz bir etki veriyor. Burası akademik yolu da ifade eder. Belki üniversite hocalar akademik yolla ilgili planlarınız var ise bu planlarda da yine güzel yenilikler olabilir. Hani alınacak kişiler alınmıştır ve kadro tamamlanmıştır gibi bir durum artık bitmiştir. Hani o hesaplar bitmiştir. Orada bir de böyle sonradan bir kadro açılma durumu olabilir. Orada siz yerleşirsiniz. Hani her şey bitti derken nereden bu şey yeşerdi ve hayatımı ışık tuttu diyor olabilirsiniz. Burada kısacası biraz şöyle bir enerji var.
Hani ben bittim artık, bu şey sonuçlandı dediğiniz bir şey bir anda böyle bir başka kapı açılıyor ve orada o istediğiniz şeye ulaşıyor olabilirsiniz. Burada bitti dediğiniz yerde bir mucizenin gerçekleşeceğini söylüyor. dokuz derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bu bahsetmiş olduğum yeni aydan. Ben bunu biraz böyle ilahi planla da bağlantılı bir noktada olduğunu öngörüyorum. Yani dokuzuncu evden bir etkinin gelmiş olması. Belki geçmişte bir yerde birine bir şifa olduysanız bu şifa bir şekilde dönüp dolaşıp sizin hayatınızda bir noktayı şifalandırıyor olabilir. Burada yine kadersel gelişen durumlar yaşanacaktır. Şimdi şöyle biraz genel eksende konularını tekrardan değinmek istiyorum. Hukuksal konular, mahkemeler vesaire. Yurt dışı uzak ülkelerle ilgili konular. Evli bir bireyseniz eğer, eşinizin kardeşleriyle olan ilişkiler ve gündemler. Bu bir üçüncü çocukla ilgili konuyu aktive edebilir. Üçüncü çocuk ya da ikinci evlilikle ilgili bir kadersel bir yolda olabilirsiniz. Artık burada hani kararlar alınıyor olabilir. Ve akademik yolu ifade eder. E, Yurt dışı uzak ülkeler, e, akademik yol. Bu bahsetmiş olduğum alanların hangisiyle gündeminiz var ise hani bunun bir benzeri, bir artçılığı ya da süreçle ilgili güzel enerjiler oluşturuyor. Burada illa bir şey yaşamaya da bilirsiniz. Örneğin hani siz hiçbir gezegeniniz yoktur bu derecenin tetikleneceği, hani kare karşıt ya da üçgen açı, hiçbir açı yapılacak bir derecede gezegeniniz yok ise örneğin eşinizin kardeşlerinin hayatıyla ilgili böyle mucizevi bir şey duyarsınız. Hani her şey bitti derken bir el yetişiyor olabilir. Bunu duyuyor da olabilirsiniz. Direkt sizin değilse bile dolaylı bir şekilde vakıf olacağınız bir etki oluşturuyor. Ve e, genel anlamıyla da güzel bir enerji diyebilirim. Hem Satabişa Nakşatrası'nda gerçekleşiyor olmuş olması şifacı etki veriyor. Belki gizlilikle yürüttüğünüz bir şey çok güzel sonuçlanıyor olabilir. Böyle sınırlar çizdiğiniz konular, bitti denilen şeylerde bir şekilde sınırlar esnetiliyor olabilir. Bu bağlamda güzel enerji oluşturuyor. Ebced değer hesaplamalarında Ya Tevvab esması çıkmış. dört yüz dokuz defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.